Çocukluğumdan beri senden hep aynı şeyi diledim.
Biz kararımızı verdik.
Sedat'la evleneceğiz.
Çok seviyorum seni be.
Ben de.
Akşam evine faytonla götüren adam öbür gün gidip kızını isteyecek, öyle mi?
Kara sevda oğlum bunlarınki.
Gönül bu. Ferman dinlemez.
Demek kilisede evleneceksiniz.
Benim sizin inancınıza saygım büyük.
Allah aşkına söyle, bunun neresi münasip?
Nereye?
Cehennemin.
Kızımla doğru konuş.
Sen de oğlumla doğru konuş. Kıbrıs Rumlar taarruza geçmiş. Bizim tarafta ölenler var.
Bugünden itibaren Yunan tebaalı vatandaşlar sınır dışı edilecek.
Ben bu memleketin çalışan, namuslu bir vatandaşıyım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Yok artık, gitti.
Nereye?
Koca nehri yüzdü senin için. Bırakıp gider mi hiç?
Bana bu hakkı Osmanlı verdi. Ben Yunanlı değilim, Bizanslıyım.
Bay Stavro gidiyor.
Siktirsin gitsin.
Eleni de gidiyor.
Casus musun ulan sen? Rumlara mı çalışıyorsun lan?
Gebertirim ulan seni!
Geliyor Sedat!
Dur! Bırakın beni! Baba!
Halil amca!
Niye sattınız vatanı?
Baba!
Komiserim!
Ben artık korkmaktan yoruldum.
Bizden vaz mı geçiyorsun?
Sen orada çırpınırsın. O içeride perişan. İki tane pırlanta gibi insan.
Senin yaptığını başka hiç kimse yapmazdı. Türkiye'de gavurduk, burada Türk tohumu olduk.
Önce Yunan tebalılar, arkadan bir de bakmışız hepimiz sürülmüşüz.
İşte Elenim. Sabahım, akşamım, gençliğim, her şeyim. Ben bu adaya ne kadar aitsem, Eleni'ye de o kadar aitim.
Sevdiysen birini serbest bırak. Eğer geri dönerse senindir. Dönmezse zaten hiçbir zaman senin olmamıştır ki.